iki bin dokuz yılında bir suni tohumlama çalışması başlattık. Ortada hiçbir şey yok. Alet yok. Bilgi yok. Hiçbir şey yok. Biz bu işi yapacağız diye ortaya çıktık. Yani çoğu kişi herhalde bunlar manyak demiştir. Ve bu işe ilk bana inanan bu işte Muhteşem abimdi. Muhteşem abiyle birlikte basit düzeneklerle bu işi yapacağımızı zannettik. Bir tane bir doksan dakikalık bir doksan saniyelik bir video vardı. O bizi yaktı zaten. Yani video o kadar basitti ki yani biz bu işi her türlü yaparız diye daldık. Sonra işi olmadığını anladık. Daha sonra alet yapımına kime yaptırabiliriz suni tohumlama aletini? Onun peşine düştük. Burada sağ olsun Zafer Anlayışlı abinin sayesinde temel atılmış oldu. Onun arkadaşı Nazmi abi vardı. O başladı. Bir sene falan uğraştı, bitiremedi. Yarım aleti Sadri abi gördü, ben bitireyim dedi. Neticede daha sonra başladığımız iş, yani başlanmış iş bitmiş iştir deniyor ya, gerçekten başlamak gerekiyor, azmetmek gerekiyor. Biz aleti yaptık. Daha sonra işte bir buçuk sene, yani hani iki sezonda suni tohumlamayı da başardık. Sadri abi yapmış olduğu alette üç tane daha yenilik yaptı. Bir tanesi harbo şırınga kadar iğneyi normal şırıngayla kullanabiliyorsunuz. Bir başka bir düzenek daha var. Bir de bu son sistem. Bu bana göre en önemli sistem bu. Daha önce biz bu aleti ana arıyı merkezlediğimiz zaman şırıngayı bize doğru, karşıya doğru şu arkadaki vidayla yatırıp kaldırabiliyorduk. Sağa sola çevirmeye kalktığımız zaman bu şekil pergel gibi hareket etmemiz gerekiyordu. Şunu çok sıkarsanız tık tık gidiyor. Gevşek sıkarsanız bu aşağı doğru kayma falan yapabiliyor. Yani böyle bu ince, yani tam merkezlemek için e, ileri geriye ayarlıyorsun vidayla ama sağ sol yaparken mutlaka ayar bozuluyor. Ya az bir tık bir ileri geçmek istiyorsunuz, olmuyor. Tık geri geleyim diyorsun, olmuyor. Şimdi Sadri abi de son yaptığı e, sistem şu. E, bu vidayla e, ileri geri gidiyordu. Şimdi sağa sola da, sağa solu da bu vidayla yapabiliyoruz şırınga iğnesinde. Allah razı olsun. Çok güzel bir sistem yapmış. Kimse bugüne, bugüne kadar düşünemez, düşünememiş. Sadri abime Allah razı olsun diyorum.
Çok güzel bir yenilik. İnşallah bundan sonra bu e, parçayla daha rahat edeceğim.
Bu da diğer değişiklik. Malum şu inme çıkma hareketini yapan şırınga. Şurada da dikkat edersen şırınga dışarı doğru açılıyor. Böyle çevirdiğinde de şırınga ileri doğru gidiyor. Bu da ileri geri hareket bak. Şırınga ileri gitti. Şimdi geri geliyor. Şırınga. İstersen bunu şırıngayı takayım, öyle yapayım bir dakika.